Sevgili dostlar, bugün size sofralarımızın en mütevazı ama en kıymetli nimetlerinden birinden, kuru fasulyeden söz edeceğim. Amerika'da donanma fasulyesi diye bilinir. Neden mi? Çünkü bir zamanlar Amerikan donanmasında askerlerin temel yiyeceğiydi. Hem dayanıklı hem de besleyici olduğu için gemilerde sabit yemek olarak verilirdi. Ama bu basit görünen baklagilin içinde adeta bir sağlık laboratuvarı gizlidir. Yarım porsiyon kuru fasulyede yaklaşık altı gram lif bulunur. Bu sindirim sisteminin düzenli çalışması ve kolesterolün düşmesi için son derece değerlidir. Ayrıca potasyum, demir, B vitaminleri ve pek çok mineral açısından da çok zengindir. Kentucky Üniversitesi'nde yapılan araştırmalarda günde iki yüz kırk gram kuru fasulye yiyen diyabet hastalarının kan şekeri ve kolesterol seviyelerinde belirgin düşüş görülmüş. Çünkü fasulye kompleks karbonhidrattır. Yani yavaş sindirilir, kan şekerini aniden yükseltmez. Bu da diyabetliler için büyük bir avantajdır. Gelelim en önemli kısmına, fasulyede hem çözünür hem de çözünmeyen lif bulunur. Çözünür lif kandaki kolesterolü düşürür, kalp hastalığı ve felç riskini azaltır. Çözünmeyen lif ise bağırsakları çalıştırır, kolon ve rektal kanser riskini azaltır. Ve şunu da unutmayın, fasulye yağsız bir protein kaynağıdır. Az yağlı bir beslenme tarzı hem kalp krizini hem de çeşitli kanser tiplerini önlemede en güçlü kalkanlarımızdan biridir. Dolayısıyla sevgili dostlar, eğer sağlığınızı korumak istiyorsanız haftada birkaç kez sofranıza kuru fasulye koyun. Basit bir tabak yemeğin vücudunuzda yarattığı mucizeyi fark edeceksiniz.